Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba. Gazeteci yazar Deniz Berktay'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün on altı Ağustos iki bin yirmi üç Çarşamba günü ve Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş bütün şiddetiyle devam ediyor. Ve bu arada biz normal programa geçmeden önce şunu da söyleyelim, bir parantez açıp belirtelim. Hala pek çok ahbabım, yani üstelik de böyle haberleri takip eden yakınlarım şey soruyor. Ya Ukrayna'da hala savaş devam ediyor mu diye soruyorlar. Tabii ki devam ediyor. Peki ne değişti aradan geçen süre içinde? E, aradan geçen süre içinde Ruslar Kiev'i hemen ele geçiremeyince, bazı hedefleri yerine getiremeyince, e, olay biraz böyle siper savaşlarına dönünce ve ayrıca Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş henüz bir Rus-Amerikan savaşına, yani bir üçüncü Dünya Savaşı'na falan dönüşmeyince bir yerden sonra şiddet normal hale geliyor. Yani buradaki can kayıpları, ölümler bir yerden sonra sıradan haber haline geliyor. Yani eskiden mesela iki bin yirmi iki yılının başlarında bir Rus askeri sınırda havaya makinalı tüfekle ateş açsa bu dünya çapında bir haber olurdu. Şimdi günde onlarca, belki yüzlerce kişi her iki taraftan da hayatını kaybediyor. Fakat bu artık sıradan bir şey haline geldi. Bültenlerin daha alt sıralarına düşmeye başladı. Ben de mesela işte bir taraftan da televizyon kanalında e, muhabirlik yapıyorum. E, Kiev'den durumu aktarıyorum. Eskiden savaşın başladığı aylarda e, sabahtan akşama e, hemen her saati ekrana çıkıyordum. Şimdi tabii bu daha azalmış durumda. Fakat bu savaşın durduğu anlamına gelmiyor. Zaten zaman zaman savaşla bağlantılı gelişmeleri bültenlerde görüyoruz. Evet değerli izleyenler, önce bir sıcak haberle başlayalım yayına. Ukrayna kuvvetleri, Ukrayna Savunma Bakanlığı'ndan bu sabah yapılan açıklamada Ukrayna kuvvetlerinin Donetsk ilinde yer alan Urojaynoye köyünü işgalden geri aldığını açıkladı. Böylelikle Ukrayna ordusunun Haziran ayının başında başlattığı, yani dört Haziran gibi başlatmış olduğu, yani neredeyse iki buçuk ay önce başlatmış olduğu karşı taarruzda bu ele geçirilen on birinci köy oldu. Yani şu ana kadar evet çok sınırlı sayıda böyle köyler falan ele geçirilmiş durumda. Yani Ukrayna henüz Rusların elinden daha büyük yerleşim yerlerini henüz alamadı. Fakat diğer taraftan Ukrayna ordusu yavaş da olsa belli bir ilerleme kaydediyor. Ve Rusların ikinci hatlarına gelmiş durumda. Daha önceki programlarda da konuştuğumuz üzere Ukrayna ordusunun bundan sonra, yani bu ilerlediği yerlerde tahkim konumunu tahkim etmiş olarak bundan sonra önümüzdeki haftalarda daha büyük saldırılara girişme ihtimali bulunuyor. Bunları da zaten bütün programlarda, bundan sonraki programlarda da yine sizlerle konuşmaya devam edeceğiz. Fakat dün NATO'dan bir sürpriz açıklama geldi ve bu açıklama Ukrayna'da soğuk duş etkisi yarattı. Ve yani öyle bir açıklama ki hem Ukrayna'nın tepkisini çekti hem de Rusya'nın tepkisini çekti. NATO'da üst düzey bir NATO yetkilisi, NATO Genel Sekreter Kabine Direktörü Jensen, Stian Jensen bir açıklama yaptı. Verdiği bir demeçte dedi ki Ukrayna topraklarının bir kısmından taviz vererek, yani Rusların işgal ettiği topraklardan vazgeçerek, yani Zaporojye ilinin bir kısmı, Herson'un bir kısmı, Donetsk, Lugansk falan, Ukrayna oralardan vazgeçerek NATO'ya girebilir. Yani böylelikle hem NATO üyeliğini kolaylaştırmış olur hem de ayrıca bu savaşın sonunu çok kısa şekilde getirmiş olur dedi ve şunu söyledi: ben yani illa bu böyle olmalıdır demiyorum fakat bu izlenebilecek yollardan, seçeneklerden biri olabilir dedi. Bu tabii Ukrayna'da epey yankı yarattı. Çünkü bir NATO yetkilisi Ukrayna'ya eğer toprak verirsen işin kolaylaşır diyor. Ha tabii Ukrayna şu anki haliyle NATO'ya giremez. Bunu NATO yetkilileri de söylüyorlar. Neden? Çünkü hem savaş halinde hem de ayrıca topraklarının bir kısmı işgal altında bulunuyor. Fakat eğer Ukrayna resmi olarak derse ki Rusların şu anda işte işgal ettiği yerler artık benim toprağım değildir derse, NATO yetkilisine göre bu Ukrayna'nın NATO'ya girişini kolaylaştırırmış. Buna hem Ukrayna'dan tepki geldi. Ukrayna Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Oleg Nikolenko yaptığı açıklamada biz dedi bu zamana kadar hep NATO'nun Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü savunduğunu düşünüyorduk. Fakat dedi şimdi böyle bazı NATO yetkililerinin bilerek veya bilmeyerek Ukrayna'yı toprak vermeye teşvik eden açıklamalar yapması olsa olsa Rusya'yı teşvik eder, Rusya'nın işine yarar. Halbuki dedi NATO'nun tam tersine Rusya'ya ağır bir darbe indirmesi, Rusya'yı ağır bir bozguna uğratmaya yardımcı olması gerekir şeklinde konuştu. Benzer bir açıklamada Ukrayna Cumhurbaşkanlığı'nın başdanışmanı Mihailo Podolyak'tan geldi. Mihailo Podolyak da Rusya'daki rejimin tamamen değişmesi gerektiğini, Putin rejiminin devrilmesi gerektiğini, Rusya'nın ağır bir bozguna uğratılması gerektiğini söyledi ve o da yine bu NATO yetkilisinin açıklamasına tepki gösterdi. Büyük bir ihtimalle önümüzdeki günlerde yani NATO'dan yok aslında o açıklama öyle değildi, o öyle demek istemedi, böyle demek istedi tarzı bir yanıt gelebilir ve belki kabak bu yetkilinin başına patlatılabilir. Yani bu böyle bir şey olursa bu tabii hiç şaşırtıcı olmaz. Peki Ukrayna buna tepki gösterdi. Bu anlaşılabilir bir durum. Peki Rusya niye tepki gösteriyor? Rusya'dan bir kere ilk açıklama şeyden geldi. Rusya'nın eski cumhurbaşkanlarından şimdiki Rusya Ulusal Güvenlik Kurulu Başkan Yardımcısı Dimitri Medvedev'den geldi. Medvedev dedi ki evet ilginç bir öneri. Fakat dedi şey yetmez, hani şu ana kadar bizim ele geçirdiğimiz yerler yetmez. Ukrayna'nın Kiev rejiminin dedi. Bunlar Ukrayna devleti demiyorlar, Kiev rejimi diyorlar. Yani bir nevi junta yönetimi muamelesi yapıyorlar Kiev'deki yönetimi. Kiev rejiminin dedi Kiev'den de ayrılması ve Lviv'e gitmesi lazım dedi. Çünkü Kiev tarihteki Rus prensliğinin başkentidir dedi. Zaman zaman böyle e, sizler de bu programlarda ben tarihten bahsediyorum. Ukrayna tarihini bilmek neden önemli burada görüyoruz. Çünkü Ruslar Kiev'e aynı zamanda kendi tarihlerinin ilk başkenti olarak görüyorlar.
E, peki e, bunun dışında Rusya'yı bu e, açıklama, yani böyle bir formül neden tatmin etmez? Şunun için tatmin etmez. Ruslar için, Rusya yönetimi için şu anda mesele sadece Ukrayna'nın güneydoğusunda ele geçirmiş olduğu yerlerin Rus toprağı olarak tanınması değil. Yani çünkü sonuçta bakacak olursanız işte bir e, Mariupol, Melitopol, e, böyle Berdyansk vesaire, yani Zaporojye'nin, Herson'un güney bölgeleri, e, Ruslar sadece oraları ele geçirmek için bu kadar kan dökmedi ki. Rusya'nın asıl kaygısı, yani bu savaşa girerken, ve Ruslar bu arada buna biliyorsunuz Ukrayna özel operasyonu diyorlar. Ruslar bu e, şeye savaşa girerken e, Rusya yönetiminin en temel amacı Ukrayna'nın NATO üyesi olmasının önüne geçmekti. Çünkü mesele sadece Zaporojye ilinin güneyi, Herson ilinin güneyi, oraları böyle kendi topraklarına katmak, yani azıcık bir toprağı orada kendi toprağına katmak değil. Mesele Ukrayna gibi Türkiye'nin yüzölçümüne yakın bu kadar büyük bir ülke, Rus tarihinde de çok büyük önemi var ve üstelik de Rusya'nın başkenti Moskova'nın hemen yanı başında bulunuyor ve Putin daha önceden şunu söylemişti. Eğer demişti Ukrayna NATO'ya girerse o zaman mesela Ukrayna'nın Harkov kentine yerleştirilecek olan bir füze, yani oraya tabii NATO füzeleri yerleştirilecek ve Harkov'dan ateşlenecek olan bir füze yedi dakika ile on dakika arasında başkent Moskova'yı vurabilecektir demişti Putin daha önceden. Dolayısıyla şimdi Harkov'a, Kiev yakınlarına, yani Rusya sınırının dibine NATO füzeleri yerleştirildikten sonra, yani Rusya'yı vurabilecek olan silahlar yerleştirildikten sonra Ukrayna'nın güneyinde Azak Denizi sahil şeridinin falan Rus toprağı olarak tanınmasının Rusya açısından başlı başına fazla bir önemi yok. Rusya asıl olarak Ukrayna'nın kalanını da ya kendi etki alanı altında tutmak ya da en azından Amerikan, Amerika'nın askeri etkisinden uzak tutmak istiyor. Yani Ukrayna bizim etki, Ukrayna'nın tamamı bizim etki alanımızda olsun ya da en azından Ukrayna Amerika'nın etkisi altına girmesin diyor Rusya yönetimi. Onlar da o nedenle bu açıklamadan tatmin olmadılar. Peki NATO'dan yapılan, yani bir NATO yetkilisinin yaptığı bu açıklama ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. NATO nezdinde de, yani batılı ülkeler nezdinde de savaşa yönelik bir yorgunluğun başladığını gösteriyor. Daha önceki birkaç programımızda, son birkaç programda size aktarmıştım, hatırlayacaksınız. Ukrayna Dışişleri Bakanı Dmitro Kuleba şunu söylemişti. Bu sonbahar demişti. Yani bu hemen önümüzdeki sonbahar Ukrayna için çok zor olacak. Çünkü bazı ülkeler Ukrayna'yı barış yapmaya zorlayacak demişti. Yani Rusya'ya taviz vermeye zorlayacak demişti. Dolayısıyla bu Ukrayna Dışişleri Bakanı'nın bahsettiği bu yorgunluğun belirtilerini görüyoruz. Dolayısıyla Ukrayna şimdi bu karşı taarruzda bu önümüzdeki iki ay içinde, yani Ekim ayının ortalarına kadar, yağış mevsimi başlayıncaya kadar somut bir e, netice elde etmezse o zaman e, gerçekten de Ekim ayından itibaren Ukrayna'nı Ukrayna'ya e hadi artık sen Rusya ile bir şekilde anlaş Diyenlerin sesinin daha gür çıkmaya başlayacağını tahmin edebiliriz. Ben gelişmeleri yine günlük olarak size aktarmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu günler diliyorum.